Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator 2'de Avrupa ve Türkiye haritasını tanıtacağız. Daha aslında yapım aşamasında olan bir harita ama ben yine sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Avrupa haritasının üzerine yapılmış. Görmüş olduğunuz gibi Avrupa, burası işte İskandinavya, şöyle buralar. Oradan da şey var, Türkiye. Görmüş olduğunuz gibi yeni yerler şuralar var. Belgrad, Nice, Sofya, Edirne, Tekirdağ, Çanakkale, Balıkesir, Bursa, Bilecik. Şurada bir yer daha var, okuyamadım. Bilecik. Sakarya, İstanbul, Kocaeli, Düzce, Bolu, Karabük, Bartın, Kastamonu, Sinop. Şimdi benim gideceğim yol arkadaşlar, Sofya'dan çıktık. Şimdi Kapıkule sınır kapısından geçeceğiz. Yeni eklentilerden biri, çok hoşuma gitti. Şu an benzinlikteyiz, durduk. Kapıkule sınır kapısı sanırım şuralarda bir yerlerde. Biraz Türkiye map'i tanıyacağız arkadaşlar. 1.9 1.9 kaçtı ya? 1 yok lan, 1.19.x. Onu 1.19 işte 1 olabilir, 2 olabilir işte öyle onun üstü. DAF'la gideceğiz arkadaşlar. Şurada ben bir mola vermiştim. Sofya'dan çıkmıştık. Şimdi yeni yerler çok var. Mesela ben oralar uzak olduğu için oralardan başlamak istemedim. Şu dönemeçli yollar arkadaşlar kumlu yol. Bir de çok keskin virajlı buralar. Buralar çok güzel yollar. Buralardan geçmeni tavsiye ederim. Şimdi biz benzinlikten başladık. Çünkü çok öyle uzak olurdu. Bayağı bir uzak olurdu. Yani bu yüzden oradan başlamadık. Arkada Iveco var. Iveco yavaşladı. Ben geçtim. Videoyu çekme amacım arkadaşlar size şu Kapıkule sınır kapısını tanıtmaktır. Yolları da tanıtacağım. Yani çok güzel olacak. Tüm 81 il olacak arkadaşlar. Ve en güzel yanı da Avrupa'dan başlaması. Yani istediğimiz zaman buradan Türkiye'den başlayıp İskandinavya'ya gidebiliyoruz. Ve modu şey yapmamıza gerek yok. Yeni profilin üzerine kurmamıza gerek yok. Önceden oynadığınız profil varsa onun üzerine de kurabiliyoruz. Çok güzel yani Avrupa üzerine kurulması. Yani Avrupa'dan Türkiye'ye geçişli olacak. Çok güzel olmuş gerçekten. Şu an çalışmayı arkadaşlar Simülasyon Türk yürütüyor. Onlar şu an çalışıyor. Ve sanırım 2.1 sürümü daha beta. Ben de dedim bir tanıtayım.
Evet. Şu yol planlayıcısını kapatalım. Yolları değiştirmişler arkadaşlar. Şehirlere camiler falan işte editlemişler. Yani Türkiye'yi yine tanıtsın diye aslında. En önemli aslında şeyler camiler yani. Türkiye'yi Türkiye yapan şey camidir bence. Ben onu eklemişler işte. Sonra Türk bayrakları mecbur olacak. Türkiye'de anasını satayım Amerika'nın bayrağı olacak değil yani. <laughs> İşte öyle eklemişler, güzel yapmışlar. Gidiyoruz şu an. İşkembe götürüyoruz abi. 13 ton veya 14 ton işkembe götürüyoruz. Dafla. Türk işi Dafla. <laughs> Evet, sanırım geldik. Kapıkule sınır kapısına. Bakalım. Yok, orası değilmiş. Yok, orası. Bakayım. Şu otobüsü ben bir sollayayım dayı. Aynen. Bir dakika dur. Ne diyor şu tabelada, ne diyor? Bir dakika tabelayı okuyalım. Edirne, Salzburg. Aynen. Lan biz nereden gideceğiz? Bir dakika. Ben yolları unuttum ya. Hacı bence dümdüz gidiyorduk. Aa, bence dümdüz gidiyoruz. Aynen, bence dümdüz gideceğiz. Buradan falan gitmiyoruz. Çünkü Edirne'nin oralardaydı. Şu da geçsin. Haydi be. Tamam. Aa, ben niye bunu açıyorum? Heh, geldik. Evet, yatakları gördüm. Geldik arkadaşlar. Kapıkule sınır kapısına bakın. Şu an yurt dışına, yani Avrupa'dan Türkiye'ye giriş yapacağız bu sınır kapısında. <laughs> Gerçekten çok güzel yapmışlar ya. Hoşuma gitti. <laughs> Kapıkule sınır kapısından geçiyoruz. Avrupa'dan gelmişiz. Gurbetçiyiz. Biz gurbetçiyiz lo. O hız sınırı 30 diyor. Ya şu yol planlayıcısını bir kapatın ya. Evet, şurada tabelayı okuyabiliyoruz. Türkiye ne diyor? Kapıkule sınır kapısı. Girişin oraya kasisler koymuşlar. Gördüğünüz gibi giriş ve çıkışlarda kasisler var.
Kameralarla falan donatılmış. Buradaki hız limiti arkadaşlar 30. Vay be, ne güzel abi, gerçekten çok güzel yapmışlar. Şuralarda bakayım dinlenme yerleri de sanırım şuralar. Aynen şuralarda da mola yerleri var. Şöyle şuraya çekek. Bakayım doğru muymuş? Aynen. Bir mola yeri. Şuradan bir dönelim. Böyle arkada Iveco var. Ne diyor? Edirne İstanbul 20 kilometre Edirne, İstanbul ise 220 kilometre var. Abi gerçekten çok hoşuma gitti. Bu benim 1825'te kullandığım Anadolu haritasından bence daha iyi. Bu Avrupa haritasıdır. Avrupa'dan Türkiye'ye geçişli. İndirme linkini vermeyeceğim. Daha beta olduğu için. Bittiği zaman onun tanıtımını da yaparım. Veririm linki. Ama zaten istiyorsanız Simülasyon Türk adlı internet sitesine girip oradan indirebilirsiniz. Ama oyun sürümünüzün 1.19.x, yani 1.19.1.19.1 olabilir, 2 olabilir. Yani öyle. Benim 1.19.1S sürümü sorunsuz çalışmakta. Zaten benim sürümüme uyarlanıyor. Çok güzel arkadaşlar yollar. Şu an grafikler yüksekte. Hiç kasma yok. Yüksek grafiklerde oynuyorum. Hiç kasma yok arkadaşlar. İlk defa kasmıyor oyun. Yüksek grafiklerde oynuyorum. Çok güzel yani. Çok öyle çim detayı falan yapmamışlar. Oyunu kastırmamışlar. En çok bunu beğendim. İsterseniz abi bir Edirne şehir merkezine bir girelim. Cami var orada bakın. Tamam sağ ol dayı, adamsın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Edirne'nin içi böyle, camiler bakın orada editlemişler, çok güzel yapmışlar. Hiçbir Türkiye haritasında ben cami görmemiştim ama Simülasyon Türk yapmış, helal olsun. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çok güzel bir Türkiye haritası. Ben çok gezmeyeceğim, uzatmayacağım fazla. Bakın sanırım aynen LKV falan değişmiş.
Evet, şurada da bir stadyum var sanırım. Şurası stadyum. Size stadyumun içini de göstereyim abi. Bakın. Aa, ev var. <laughs> Stadyum içinde ev var ya. Neyse. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Avrupa'dan Türkiye'ye geçişli Anadolu Avrupa haritamız budur. İşte Avrupa Türkiye ile artık tam toparlayamadım. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Dediğim gibi hala beta az kalmış. Ya az kalmamış değil, çok az yer var. Oraya işte yavaş yavaş toparlarlar. İşte bakın sınır kapısı şurası sanırım. Evet öyle arkadaşlar, bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.